Merhaba sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Haziran'ın son haftasına hoş geldiniz. Evet, şimdi yirmi üç Haziran otuz Haziran haftasında ve güzel bir yeni ayla hayatında hangi yeni başlangıçlar olacak artık ve böylelikle sen de nasıl bir rahatlığa ulaşacaksın, neler çözülecek detaylarıyla videoda görüyor olacaksın. İçinde öyle enerjiler var ki bir şeyler böyle rahat çözülecek gibi geliyor artık hayatınızda ki zor evrelerden geçtiniz tabii ki. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, hoş geldiniz kanalıma. Kanalı dışarıdan izliyorsan lütfen videonun içerisine gelmeyi ihmal etme ki emeğe saygı açısından en azından. Abone olmak bedava, bildirimleri açmak bedava, beğeni yapmak bedava, o güzel yorumlarını videoların altına bırakmak bedava biliyorsun. O yüzden de destek verirsen çok kıymetli olur. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet sevgili ikizler, kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz haftada iki defa izlemenizi tavsiye ediyorum ki güncel ve ileriki zamanlı vermiş olduğum bilgilerle hayatınızın nasıl da benim rehberliğimde kolaylaştığını anlıyor olacaksınız. Yepyeni hafta yirmi üç otuz Haziran haftası. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Evet, neler yaşatacak bu yeni ayla birlikte, neler yaşayacaksın, hayatına hangi enerjiler akıp gelecek, bu yeni ay sende hangi yeni başlangıçları getirecek, bir şeyler değişiyor, farkındasın, oluyor. Bakalım, görelim. Evet, değişiyor. Kader değişiyor. İkizler, kaderin değişiyor. Jüpiter yengece gidiyor. Senden çıkıyor, seni rahatlatıyor. Maddi anlamda para ikinci eve giriyor astrolojik olarak ve diyor ki para evin hareketleniyor sevgili ikizler. Evet, Haziran'ın son haftası. Şimdi bir bakalım neler yaşayacaksın sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Sevgili ikizler, haftanın başında biraz böyle hafif uykusuzluk çekebilirsiniz. Sizi evhama sürükleyen, üzüntüye, belki de çarpıntıya sürükleyen bir şey olabilir. Mesela bir rüya görebilirsiniz. Ya da bir şekilde kaybetme korkuları ve endişeler yaşayabilirsiniz. Burada sizi şu hayatınız için önemli olan bir konu gündeme gelecek. Burada önemli olan konu da lütfen sükuneti koruyalım. Dilimize hakim olalım, öfkenin kurbanı olmayalım. Böyle bir durumun olması söz konusu. Ben engellemenin yöntemini şimdiden söyleyeyim. Hayatınla ilgili olarak uzun bir yolculuğa çıkıyorsun. Hayatının bundan sonrası için yeni bir seyahat başlıyor senin adına ve sen sabırlı evreye geçeceksin. Çok sabrettiğin ödülün tarafına geliyor olacak açıkçası.
Kiminiz için farklı dillerde eğitim durumları gündemine geliyor. Yeni dil öğrenmek, kurs, seminer, sertifikalar gibi konular hayatına gelecek. Sabrın sonucunu alma durumun hayatına ödül olarak gelebilir. Ve bununla birlikte kalıcı bir başlangıç yapma durumuna geleceksin. Evet, bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler hayatında yeni haftada neler yaşayacaksın? Sevgili ikizler, özellikle önemli bir detay gündeminizde olacak. Bu detay eski bir arşiv evrak olabilir. Başak Burcu gündeme gelebilir. Başak Burcu birisinin sizde yarattığı belki de bir travma olabilir. Ya da bir şekilde hayatınızda bir detay vardır. Sizi travmatik duruma sürükleyen, üzen, hmm, bunu bileceksin. Bu hafta ruhsal olarak kendi içindeki detayı keşfedeceksin. Seni ne öfkelendiriyor? Sende ne travma yaratmış? Asıl aydınlık nerede? Ve sen bunu nasıl çözebilirsin? Bu gündemde olacak. Ve hayatınla ilgili olarak bir karar vereceksin. Yeniden doğuşa yönleneceksin. Onu söyleyeyim. Bununla birlikte evrak konuların gündeme geliyor. Başvuru süreçleri, bir evrakın hazırlanması, teslim edilmesi, bazılarınızın mahkemesi varsa bu mahkeme ile ilgili bir karara ulaşılma durumları hayatınıza akıp gelebilir. Bir önemli karar vereceksin hayatında. Beklenmeyen bir aksilikle karşılaşabilirsin. Bak, bir ihanet yaşayabilirsin. Arkandan dedikodu çevrilebilir. Dönen dedikodulara, ihanete sabırlı davranacaksın. Bir mucize olacak hayatında. Gerçekten diyeceksin ki beni öfkelendiren, travmatik olaya sürükleyen, hayatımda evrak sürecin varsa beklediğin aksilikler yaşayabilirsin bak bu hafta. Olabilir, beklenmeyen şeyler olabilir ama sonu çok güzel. Mucizeler var hayatında. Ve bekleyişine, sabrına değecek. Onu söyleyeyim. Bir buçuk aylık mucizevi döngüler. Bu kaderin değişikliği olabilir. Detaylara gireceğiz şimdi. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Bakalım yirmi üç otuz Haziran haftasında başka şimdi enerjiler nasıl olacak hayatında, ona bir bakalım. Neler neler olacak hayatında.
Evet sevgili ikizler, işte şu anlamda travma yaşayacaksın. Ee, daha planlı hareket etmeli. Daha e, önündeki Ağustos'un sonuna varasıya kadar, Eylül'ün belki de birine varasıya kadar gerçekleştirilecek olan döngüde daha planlı olmak, planlarına sadık kalmak, yeni planlar yapmak, o planları bir takvime oturtmak, ödemeleri iyi planlamak, hayata, insanlara daha planlı yaklaşma süreci ne adım atacaksın? Çünkü travmaların bundan mütevellit geçmişte olmuş. Planların olamamış ama planlarını uygulayacaksın. Ve bir detayı çözeceksin. Bu hafta kendi içinde bir sorunun cevabını bulacaksın. Ani bir karar vereceksin. Güvenli bir karar vereceksin. Bir şeyleri bitireceksin hayatında. Artık kafan net olacak. Bir şekilde öfkeyle e, öfkeyle vedalaşmak, öfkenin sendeki yarattığı duygu sendromunu çözmek, geçmişe dair geçmişle halen affetme enerjilerini çalıştırmayan ikizler varsa geçmişi affetmeyle alakalı bir şey çalışacaksın. Kanalımda bununla ilgili video mevcut. Ücretsiz olarak kullanabilirsin kendi hayatında. Geçmişe dair e, öfkeye sürükleyen, e, senden çok yaşça büyük erkek e, bireyle alakalı bir durum hayatına gelebilir ve sen burada bununla ilgili olarak öfkeden özgürleşmeyi tercih edebilir. Aslında sıkıntı duyulan konu şifalanabilir. Bir sıkıntın varsa şifalanıyorsun. Bir sağlıksal sıkıntın varsa yine şifalanıyorsun. Hayatında bir Eylül'e kadarki bir döngüde, özellikle bu hafta başlıyor. Daha rutin, daha düzen, ajandayla çalışmak, notlar almak, işte bir şekilde daha planlı hareket etmek, bir rutini, spor döngüsünü hayatına getirmek diyebilirim. Öfkeden kurtulmak, meditasyona başlamak. Bak bunlar hayatına geliyor olacak bu yaz, böyle bir Eylül'e kadar bunlar hayatında olacak senin. Mahkeme süreçlerinde şanslı, evrak süreçlerinde şanslı, başvurular süreçlerinde şanslı, bir yerin, bir arazinin satılma durumuyla ilgili şanslı bir konu gündeme gelecek. Bu döngü hayatına gelecek. Bir şey sana hizmet edecek. Hizmet sektöründe evrak konularıyla alakalı olarak halledilmesi gereken bir şeyde birisi sana hizmet edecek. Başak Burcu temaları çok fazla, belki de Başak Burcu birisi sana hizmet edecek.
Şimdi otoritelerle ilgili olarak belki de bazılarınız için önemli kararlar alma durumları söz konusu. Kendi işini ve ticaretini başlatma durumları bazılarınız için olabilir. Cesur kararlar alacaksın bu hafta. Kalıcı karar alacaksın ve sen kendi işini kurma cesaretini gösterebilir ve bir yolculuğa çıkabilirsin. Hayat yolculuğu olacak tabii ki bu senin adına. Ee, önümüzdeki kış döngüsü böyle yaklaşık Aralık Ocak diyebilirim. Bir taşınma mevzusu hayatına akıp gelebilir görünüyor. Bazılarınız açısından ise daha e, cesur ve lider enerjiler gösterip kendi hayatıyla ilgili çok önemli bir karar alıp arkasında duracak, bu kararın dönüp de arkasına bakmayacak ve ilerleyecek. Sonrasında sen bu kararı aldığın için belki çevresel faktör, belki birilerinin işine gelmeyecek, kıskançlık, manipülasyon, yıldırma politikaları, bir şekilde dedikodular arkandan gene dönecek. Sen sabırla ağzına mühür çekeceksin ve sadece birkaç şey söyleyeceksin. Hakkını koruyup öyle kelimeler söyleyeceksin ki kenara da çekileceksin. Hem kendine hakkını koruyacaksın hem de gereken cevabı net vereceksin ama sonra da susacaksın. Ve aslında sonra bu kadar şey yaşanandan sonra aslında sana hayat partnerlik ilişkilerinde, ortaklıkta, sevgililik ilişkilerinde, aşk ilişkilerinde, ikili olan diğer diyaloglarında mucizeleri akıp getirecek. Teklifler havada uçuşabilir. Bir mucize gerçekleşebilir, evlenme teklifi alabilirsin. Bir mucize gerçekleşebilir, hiç beklenmedik birinden ilişki teklifi alabilirsin. Birinden ortaklık teklifi alabilirsin. Bir anda bir bakmışsın ki hayat partnerin birdenbire gelmiş hayatına. Bir mucize olmuş diyebilirsin. Şimdi soru cevap var. Şimdi bu yeni haftada bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sende yüzleşme getirecek. Yani hodri meydan. Belki de görmek istemediğin, bir zamandır idare ettiğin insanlara bile çatır çatır bir şeyleri söylüyor olabilirsin. Diyeceksin ki artık ben bu kadarını kaldıramıyorum, kusura bakma diyebilirsin ve hodri meydan yaşayabilirsin. Kendi içinde bir de kendi söylediklerinle başkalarının hayatında da hodri meydan yaşatabilirsin. Kendin yüzleşirken başkalarının da bir şeylerle yüzleşmesine sebebiyet verebilirsin. Bir şekilde kaçınılan gerçekle iki aydır belki de yaşadığın bir şey varsa bir yüzleşme söz konusu hayatına akıp gelebilir görünüyor açıkçası. Soru cevaba geçelim bakalım. Parasal anlamda güzel bir e, gelişme yaşayacaksın. Onu söyleyeyim. Orada Jüpiter bir kere para evine geçerek şansı senden yana döndürüyor. Onu söyleyebilirim sana. Bakalım yirmi üç Haziran otuz Haziran haftasında sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler başka neler yaşayacaklar?
Sevgili ikizler, evet, bir açıklama gelebilir. Bir otoriteden, bir yönetimden, devlet yetkilisinden gelecek olan bir açıklama olabilir. Bununla ilgili olarak belki de seni ilgilendiren, senin gibi birçok insanı ilgilendiren bir bilgi paylaşılabilir. Bunu sen de bir yayın organından görebilirsin. Bir de bir gruba, bir topluluğa liderlik edeceksin. Öyle görünüyor. Bir sunum, bir organizasyonda görev almak ya da bir şekilde sosyal medyada lider olmak, daha sosyal medyadan para kazanmak, yaptığın işi sosyal medyada anlatmak gibi durumlar da hayatına dahil olabilir. Bir yere önderlik ve liderlik etme durumları olacak gibi. Kendini savunmak ve anlatmak. Şimdi bakalım, kalıcı karar alıyorsun, iş kuruyorsun. Kalıcı karar alıyorsun, kış dönemine varan bir taşınma olacak. Kalıcı karar alıyorsun, hayatınla ilgili burada artık önemli bir karar alıyorsun. Kafan karışık ama yani bu işi yapsam mı yapmasam mı, bu ticareti başlatsam mı başlatmasam mı, acaba bu hafta mı başlatsam sonra mı başlatsam, bu başlangıcı yapsam mı yapmasam mı, paramı bir yere yatırsam mı yatırmasam mı? Bazılarınız için ev alma sürecinin olabileceği, bir nakit miktarını bir yere yatırma sürecinin doğabileceği döngü başlıyor olacak. Kafanda karışık olacak, acaba ne yapsam diye senin bu haftadan itibaren görünüyor ve sonra da bu işin pratik çözümü. Şimdi bu demek oluyor ki bazı ikizlere e, uzak mesafeden para gelecek. Bu uzak mesafeden para nasıl aktarılacağıyla alakalı olarak kafalar biraz karışık olacak. İşte orada hayatında bu işin pratik bir çözümü birdenbire gelecek. Onu söyleyeyim. Yani para üç parçaya ayrılabilir, öyle aktarılabilir. Para üç kişi üzerinden gelebilir. Bir şekilde e, dışarıdan, senin bulunduğun yerden uzaktan bir paranın hayatına gelme sürecinin de olabileceği görülüyor burada. E, parayla ilgili bazı konuların da hayatında nasıl çözüleceğine dair kafan çok karışıksa işte burada bu bir haftadan sonra aslında bir şeylerin rahat rahat çözüldüğünü görüyor olacaksın. Sakın kafan karışıkken ani karar alma, bir şeye de karar verme. Çoklu seçeneklerle bir şeylerin çözümü üretilebilir. O konuda pratiksin sen. Merak etme, haftanın sonuna doğru bir şeyler yoluna girip çözülüyor olacak kendi hayatında. Otoritelerle olacak olan bir iş de olabilir ayrıca hayatına birdenbire pratik bir çözüm de akıp gelebilir. Bakalım başka hangi enerjiler var sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Hayat sana yeni bir sorumluluk yükleyebilir. Bu sorumluluk iki buçuk aylık bir süreç kapsayabilir.
Evet, iki buçuk ay sonra. Bak, bu iki buçuk ayı iyi değerlendir. Aldığın sorumlulukla ilgili olarak iki buçuk ay sonra iyi ki de bu sorumluluğu almışım, çalışıp çabalamışım diyeceğin, ekmeğini yiyeceğin, hasadını toplayacağın döngü gelecek. Eylül e, sezonuna, yani sonbahar sezonu yaklaştığında sen iyi ki de yapmışım diyeceğin bir şey olacak. Bir de e, e, hayatın sorumlulukları üstünde ya. Eğlenmeyi mi unuttun? Belki de bu hafta e, eğlenceye gidebilirsin mesela. E, ne zaman olabilir bu? Hafta sonuna doğru ya da bu videoyu izledikten üç gün sonra da olabilir. Bir şekilde sorumlulukların çok ağır geldi ve eğlenceyi unuttum. Hani biraz da gitsem bir eğlensem gibi olabilir. Birileriyle dışarıda çıkabilirsin gibi. Hani sorumluluklarını yerine getirdim, sonra da gittim eğlendim gibi bir süreçte olabilir hayatında. Başka neler yaşayacaklar? Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Bakalım bu hafta. Yepyeni sayfa açılıyor hayatında. Yepyeni sayfa, yeni bir eğitim, yeni bir düzen, yeni bir vizyon. Belki okul bitirip kariyere başlamak hayatında, yeni bir iş, yeni bir düzen. Bununla birlikte ee, burada bakalım bu yeni düzen. Hmm. Sevgili ikizler, şimdi yeni bir düzen gelebilir hayatına, yeni bir sayfa açabilirsin. Bu açacağın sayfa, ee, yeni sayfayı açarken kontrol sende olmayabilir. Hmm. Arkandan bayağı bir gizli saklı işler dönebilir gibi görünüyor. Dedikodular dönebilir. Ya hayatımda yeni bir sayfa açıldı diyeceksin bu hafta ama ben bu sayfayı nasıl kontrol edeyim? Bu sayfanın kontrolü bende mi? Bu yeni hayatımın kontrolü bende mi, başkasında mı? Kafanız burada karışık olacak çünkü kandırılmaya, aldatılmaya müsait durumlar oluşabilir. Yeni sayfa açılacak ama ee, bu yeni sayfanın açılışı kendi hayatında bazı özgürlüklerini senden alabilir. Acaba hangi anlamda? Hmm, bağlanmak. Bir yere bağlanacaksın. Hmm, bir bağlayıcı ilişki içerisine girebilirsin sevgili ikizler. Bu bağlayıcı ilişki seni ee, imkanlarını kısıtlayabilir. Çok kıskanç bir sevgiliye maruz kalmak gibi. Kontrolün onda olması gibi. Geleceğini görememek gibi.
Bağlandığınız kişiye dikkat edin. Öyle söyleyeyim ben size. Sonra da arkanızdan dedikodu dönebilir. Ya da bu kişi gizli işler çevirebilir. Bir de ee, bazı ikizlerin miras konuları ile ilgili hayatlarına yeni bir kapı açılıp gelebilir ve e, fakat burada aslına bakacak olursan saklanan bir şeyin, yani sana senden saklanan mirasın ortaya çıkmasıyla birlikte kafan karışabilir. Ben bu zamandır bu kadar imkansızlıklarla nasıl devam ettim de diyebilirsin. Bir taraftan bazı ikizlerin kendi hayatında değişen bir döngü içerisine girdiğin, gireceğini, mesela bir yere bağlanmak, bir ülkenin kontrolü şartlarına bağlanmak, orada özgürlüğünün olmaması, kafan karışık olabilir. Birileri yine de e, birilerinin sizi kandırmasına izin vermeyin. Sanki birileri sizin özgürlüğünüzü elinizden almaya çalışacak. Aslında yeni bir sayfa açılıyor hayatınızda. Sanki o yeni sayfanın açılışına engel olmaya mı çalışacak? Yani hangi anlamda bağlamak isteyecek birisi kendine sizi? Evet. Bağlanmalı mısın? Hmm. Lider olmalısın. Geleceğin çok önemli. Hmm. Parasal anlamda birilerinin sizin paranızı almasına müsaade etmeyin. Çünkü bir yerden para gelecek hayatınızda, bir miras konusu gündeminize gelebilir. Ee, oradaki e, gelen parayla yeni bir düzen oluşturmaya çalışabilirsiniz. Ee, ve burada e, birileri e, birileri sizi kendine isteyip çok kıymetlimsin, değerlimsin, seni kaybetmek istemiyorum deyip de arkanızdan iş çevirip özgürlüğünüzü almaya çalışabilir. Siz özgür kalın. Uranüs size geçecek Temmuz ayında. Bu da geleceğinizi parlatacak açıkçası sizin açınızdan. Kariyerinizde yükseliş, daha parlak bir döneme geçiş, eğitimsel açıdan da parlamak, ayrıca yaptığın işten internette çok güzel kazançlar elde edip keşfete düşmek, bir şekilde hayatında bulduğun parlak bir fikri inşa edip ayrıca daha çok parlamak, sende uluslararası ve farklı kültürlerle iletişim ve dil yeteneğinin gelişmesine sebebiyet verilmesi, hmm, kendini özgür bırak.
Bir şeye, bir yere bağlanma bu hafta sen. Birileri sana aşkından yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum dese de ı-ı, yeni sayfa açılıyor hayatında. Sakın sakın kendi özgürlüğünü kısıtlayıcı bir şeylere izin verme. Çok kıymetlisin diye yanaşabilir birileri sana. Ondan sonra da e, kendine isteyebilir sürekli. Paranı da, paranı da ister, seni de ister. Bir şekilde zenginliğini de paylaşmak ister. Buna dikkat etmelisin. Evet, bir de aşk hayatıyla ilgili bir açalım bakalım. İkizlerin yirmi üç Haziran otuz Haziran arasında aşk hayatında neler olacak? Aşk hayatında neler olacak? Evet, aşk hayatında durumunu koru sen. Şu anki çizgini koru. Ne ileri ne geri. Kendine odaklan, paranı tutmaya odaklan, hayatına, kariyerine odaklan. Aşk hayatında tutumunu değiştirme. Şu an aldığın karar neyse onda devam et sen. Aşk hayatında. Aynen. Adil olan olacak, düzen hayatına gelecek. Hak ettiğin sevgi, ilgi, şefkat, aşk seninle birlikte olacak zaten. Sen istikrarını bozma. Adalet de senden yana, hak hukuk da senden yana. Hakikaten de ilahi adalet aşk hayatında sana tecelli edecek zaten, gelecek. Ama sen duruşunu bozma. Bir şekilde aşk hayatına ilgili almış olduğun kararı sürdür. Çünkü zaten ödülünü, adaletini alıyor olacaksın burada. Aşk hayatınla ilgili olarak da bazılarınızın e, durumlarını resmi yöntemlerle statüleri değişime geçmekle alakalı bir ilişki. Bir ilişkiye başlayabilirsiniz. O kişiyle iletişime geçtiğiniz için resmi prosedürler ve statü değişimleri doğabilir mesela. Biriyle e, hukuki süreçlerle ciddi bir ilişkiye başlama yaşayabilirsin mesela. Gelir seninle ben ciddiyim, evleneceğim diyebilir ve sen de diyebilirsin ki artık benim de hayatımda almış olduğum karar buydu diyebilirsin. Hak artık buydu, yani hak ettiğim aşk da buydu diyeceksin. Ve bir e, resmi süreç başlayabilir. Mesela farklı bir kültürde, ülkededir. Vize statü durumu vardır. Bu için açıkçası bir durum oluşabilir. Ee, bir başvuru avukatlık süreci olabilir. Ee, ya da e, aşkta ödül diyebiliriz yani. Adilane bir aşk. Adaletli. İstediğin gibi.
İlahi adalet tecelli edecek hayatında işte bir şekilde nasıl bir aşk istiyorsan hayatında açıkçası, ama daha böyle hak, hukuk korunarak daha yasal bir aşk içerisinde olmak gibi, böyle daha resmi bir aşk içerisinde olmak olacak bekarlar açısından. Belki de evlilik adımlarına gidebilecek resmi bir aşk içerisinde olmak durumu da ya da kendi haklarını, aşkını yaşarken korumakla alakalı bir durumda oluşabilir. Sen burada çizgini koruyacaksın. Net tavrını belli edeceksin. Ben ciddi ilişki insanıyım. Biraz e, e, fazla da konuşmayacaksın. Ondan sonra da karşı taraf sana daha iyi davranacak, adil davranacak aslında. Bir bonus daha çekelim bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, bonus çekmeye gerek kalmadan zaten. Hmm. Oo, çok güzel. Sevgili ikizler, bonuslar evet bu hafta sizin için şu şekilde. Hayat sana bir sorumluluk yüklemişti ya, omuzlarında ağırlıktı. Biri gelecek diyecek ki ben o sorumluluğu omuzlarından alıyorum diyecek ve atak gösterecek. Özellikle yükünü paylaşacak bir kişi gelebilir. Birisi hayatınızı paylaşmak üzere size teklifte bulunabilir. İşte burada diyor ki konfor, rahatlık, sevgi, şefkat, affedicilik ve bir sevgi çemberi içerisinde var olabilirsin. Kendi konforunun oluşacağı bir alan oluşabilir. Özellikle iki buçuk aydır hayatında kendi omuzlarında yüklendiğin ağırlığın birdenbire kalktığını görebilir. Bu da kapına bir şans gelebilir. Biri gelebilir, diyebilir ki ben hayatı paylaşmaya geldim, omuzlarından yükü almaya geldim diyecek. Birisi de diyecek ki ben taşırım bunları, sen rahatına bak, artık sen benim bir şekilde başımın tacısın diyecek. Bir uyanış yaşanacak hayatında, bu da bir başlangıç olacak bu hafta hayatında demek oluyor. Bazılarınız açısından daha konfor alanlarının artacağı, zenginliğin artacağı, şans kapılarının açılacağı, şanslı kısmetlerin hayatına geleceği ama aniden olacağı, onu söyleyebilirim. Biri atak yapacak hayatınıza girmek için. Bekarsanız bu videoyu izleyenler, bir anda aslında sen iş hayatının ya da kendi sorumluluğunun ağırlığı altındayken o diyecek ki ben de hayatına girmek istiyorum ya da bu sorumluluğu paylaşmak istiyorum diyecek. Sen diyeceksin ki ay ne kadar da güzel olur, şöyle bir konforu rahatı ben de mi yaşasam diyeceksin kendi hayatına. Orada bir uyanış yaşayacaksın aslında bakacak olursan. Gelen şansı, kısmeti değerlendirmek açısından çok güzel. Çok çok güzel. Biraz hafif sıkıntı olsa da bu hafta ama sonu çok güzel olacak kendi adınıza, onu söyleyebilirim. Önemli olan çok kalabalık içerisine girmeyin. Kendi içinizde biraz, kendi içinizde ne istediğinizi bilmek amaçlı biraz çekilin, ruhsal çalışmalar yapın. Öfkenizden kurtulun.
E, zaten dedikodular gene son süreçte belki de bir etrafınızdan son bir tur dönecektir ama sonra da bitecek çünkü her şey meydana. Arkanızdan konuşan, asılsız dedikodu üreten kimler varsa onlar kendileriyle yüzleşebilir. Hepsi de ayyuka çıkabilir. Kimin ne olduğu da anlaşılabilir böylelikle. Evet. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel ve kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz ki benim rehberliğimde hayatınız kolaylaşsın diyorum. Hayat mottomuz nedir? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.